Sayın Musk, İnşallah 19 Aralık tarihinde SpaceX vasıtasıyla Turksat 5B uydumuzu uzaya fırlatacağız. Bu yılın Ocak ayında Turksat 5A uydusunu uzaya fırlatmıştık.
Great.
Aynı sene içerisinde iki uydu fırlatan ender ülkelerden olduk.
Great.
Çocuklarımızdan Türksat 5A'nın, yani bir uydunun ve uzayın hayallerinde nasıl bir yer kapladığını resmetmelerini istedik. Evlatlarımızdan muhteşem geri dönüşler aldık. 5000'den fazla resim tarafımıza ulaştı. Her biri çok güçlü ve güzel hayallerin ürünü olan bu 5000 resmi de bir dijital menkul, yani NFT haline getirerek Türksat 5B'yi oluşturduk.
Okay.
İşte bu güzel ve gerçekten çok anlamlı NFT'yi size hediye etmek isterim.
Okay.
Çocuklarımızın gözlerinde oluşan pırıltı ileride Türkiye'nin uydu teknolojileri alanında, otonom teknolojiler alanında, yapay zeka alanında, siber dünyada nerelerde olacağının ispatı niteliğindedir.
Okay, thank you. Thank you.
Teşekkürler.
Well, thank you. I appreciate the gift, and we look forward to launching the satellite and doing many things with Turkey in the future.
Teşekkürler. Hediye için çok memnuniyetle karşılıyorum. Uydumuzun da fırlatılmasını dört gözle bekliyorum.
So it's an honor to see you again, at least by video call, and I look forward to visiting.
Türkiye ile de birlikte birçok şeyi dört gözle yapmayı En azından video.